Herkese selam arkadaşlar. Yine bir fiyat analiziyle beraberiz. Bugünkü konumuz ADA, Cardano. Şöyle bir marketlere baktığımızda işte Bitcoin'in size bahsettiğim, yani videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama onun düşüşünden sonra bakın şu an 3. dalgadan da salma ihtimali var gibi. Şu an bu şekilde konuştuk bunu ama yani burada bir toparlanma gelip 4. dalgaya gidip sonra bir 5 yapma ihtimali var gibi görünüyor. Yani şuradan bir yukarıya çıkıp fake'tir. Yani bu 4 kırılmadan, hani burada da şunu bahsedeyim. Bu 4 kırılmadan bu Elliott'ın tamamlanmadığını ya da iptal olduğunu söyleyemeyiz. Şuradan bir toparlanma yaşayabilir. Yani şöyle şuraya bir çıkabilir. Sonra kaldırırız biz bu 4'ü buraya koyarız. Yani hani bu dediğim gibi her videoda söylüyorum. Bu 4'ler ya da bu rakamlar burada görecelidir. O zaman 4 buraya çıkar. Yani ta ki şu kırılıp şuradan kırılma teyidi alına kadar. Gelişmeleri gene bir sıkıntı ya da farklı bir durum olursa aktaracağım. Gelelim diğer konumuza, adaya. Evet, ekranımızı büyütelim. Şimdi adada da bir düzeltme hissetmekteyim. Şöyle bir grafiğine baktığımızda hızlıca geçelim. Burada şu şekilde bir trendimiz mevcut. Sonra aynı şekilde burada üst kanalımız mevcut. Bu formasyon size neyi hatırlattı? Yükselen kama. Şimdi onları da detaylı detaylı konuşacağız. Şunu da şuraya alalım. Şimdi bu bayağı bir şımardı. Yani bayağı bir böyle yükseldi diyelim. Bakın şurada şurayı şöyle çizelim. Burada neyimiz var? Şöyle kocaman bir çanağımız var. Yani bunların yorumunu biraz daha sonra yapalım. İlk başta konumuza gelelim. Mesela şimdi bu nereden itibaren bize atak yapmış? Bakın ta 0.07'den, yani ortalama, yani Eylül'ün 19'undan bu yana, yani takribi bir 5 aylık bir süre içerisinde Arkadaşlar %436 bir kağıt, daha doğrusu coin kar yapmış. Şimdi bunun acı bir düzeltmesi gelebilir mi? Tabii ki az önceki bahsettiğim, gösterdiğim Bitcoin'e bağlı. Şimdi Bitcoin kendini 23 pozisyonlarına geldiğinde bunun acısı çok fena olacaktır. O şekilde hissetmekteyim. Gelelim yakın zaman dilimimize. Şimdi burada harekete şuradan başladığını, yani 0.7 haricinde daha bir dik bir hareketi burada başladığını görüyorum. Şimdi burada güzel bir itme kuvvetini almış. Bakın siz de şu şekilde görebilirsiniz. Şurada birimiz, şu ikimiz. 3 çok sağlam olmuş. 4 ve 5 gördüğünüz üzere şu çanağın tepesinden, yani önceki zamandaki zirveden kendini buraya, buradan yukarıya geçememiş. Şimdi hal böyle olunca burada işin doğrusu toplamasını, yani correction denilen Elliott dalganın toplamasını bile yapma ayağına girmiş. Bakın A burada, B burada. C'ye bakacağız. C nerede olabilir işte? C, konumuz C. Şimdi ilk bakışımızı ayı piyasasına göre bir değerlendirelim. Hani ne olur ne eder ona göre bir bakalım. Şimdi hedeflenmelerimiz veya ne olur ne edeceğimizi şu Fibonacci'mizi alalım. Şöyle birazcık açayım burayı. Evet. Sanki şöyle daha bir net oldu gibi. Evet. Şimdi burada A'mız, B'miz, C'mizin nerede olduğunu kestirmeye çalışalım. Aslında bunu hareketimizin başladığı nokta olan şuraya almamız daha bir sağlıklı olacaktır. Evet, buraya alalım biz bunu. Yani Elliott'ın başladığı noktadan hedefleyelim konuyu. Şimdi gördüğünüz üzere şu an burayı kırdım, kıramadım, o arada kalıyor. Neden? Çünkü şu an Fibonacci'nin 236 değeri, yani 33 binlerde direniyor. Ama buradan bir salınım gerçekleştiğinde bizim adamız şu bölgede kendine bir konumlandırma arayacaktır arkadaşlar. Şimdi C noktamızın olma ihtimali burası. Onu şöyle söyleyeyim. Yani ilk başta bizi ilgilendiren nokta burası. Ya buradan kendine bir pozisyon yakalayıp ya da buradan bir destek bulup Şu 29.459'dan kendine bir destek bulup sonraki buradaki şekillendirmelere göre sonra tekrar konuşacağız. Ama şu anki vaziyet bir düşüş trendinin başladığı yönünde gibi görmekteyim. Ondan sonra işin diğer tehlikeli kısmı şu. Şimdi az önce ne dedik? Şu yeşil kama formasyonu. Şimdi bunları da şöyle size göstermeye çalışayım. Düşen kamada neydi konumuz? Fiyat gelirdi buradan. Çarpar, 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 çarpar. Böyle kendisine bir yol bulurdu. Peki bunun tam tersine o da bu arkadaşlar. Yani bunu ne demek istiyoruz? Fiyat gelir, çarpar, çarpar, çarpar. Sonra kendisine buradan geriye yol bulabilir. Yani şimdi bu bir cepte dursun. Çünkü şu correction artı yükselen kama formasyonunun itki gücüyle sanki ada buralarda tutunamayacak gibi düşünmekteyim. Alt hedeflenmesi de nasıl olur? Şimdi kamanın üstü ve altı birleştirilir. Artık çıkış buradan olacak gibi hissetmekteyim. Çünkü neden buradan olacak gibi hissetmekteyim? Hemen o kısmı da söyleyeyim. Şimdi eğer bu fiyat buradan geri dönerse bizim buradaki toplama, Elliott'ın toplama dalgasında bu prensibi bozar. Yani bunu buraya alamayız. Pardon. Yani B noktasını buraya geri alamayız. O zaman çünkü buradaki yükseliş ve düşüşü göz ardı edemeyiz. Bu burada bizim şeyimizi bozar. O zaman boğa piyasasına girmiş diyebiliriz. Ama şu etapta bu gene burada dursun. Bunu boğa piyasasını burayı konuştuktan sonra konuşalım. Şimdi gördüğünüz üzere buradan bir kırılım olduğu sürece dedik. Hedefleneceği noktayı da burada siz de görüyorsunuz. Kendine alacağı destek noktası Fibonacci'nin %61'i olan 23 seviyeleridir. Ha, buralara bir fitil atabilir. 21 belki şöyle bir fitil atıp sonra geri toparlanabilir. Ama buradan artık güzel bir destekle sonraki oluşan formasyonlara göre hareket edebiliriz. Yani şu anki bir düşüş trendi sanki oluşuyor gibi geliyor bana. Zaten fiyatta hafiften bir aşağı doğru salmalar mevcut.
Daha da kötüsü olabilir. Daha da kötüsü şöyle olur. Çünkü az önceki bahsettiğim %483'lük bir artışın acı bilançosu daha da farklı olabilir. Bunu da şöyle göstermeye çalışayım. 12 saatlik zaman dilimini alalım. Şimdi bu zat-ı muhterem şurayı baz alırsak, şu yükselişi şurayı baz alırsak, yani tam 0.02'den değil de ondan sonra en temel düşüşü baz alırsak arkadaşlar, buradan gelip de tepemiz olan şu 5 numaranın oraya Fibonacci'mizi çizdiğimizde, yani buradan gelen olan oraya yükselişin artık düzeltmeleri 0.18. Bakın şurayı görüyorsunuz. 18-19 aralığına kadar salma ihtimali var. Yani Bitcoin'e bağlı tabii her şey. Yani Bitcoin'in 23'e düştüğü noktada ya da 28 pardon, o civarlara bir düştüğü noktada Cardano'nun, ADA'nın bu seviyelere konumlanacağını biliyorum ama ispatlayamam derler. Yani öyle bir konu var şu an burada. Buraya inecektir. Çünkü şu yükselişin acı bilançosu burası olacaktır. Ondan sonraki durumlara göre tekrarından konuşulur. Pozisyonları buna göre değerlendirme çabasına girebilirsiniz. Onun haricinde şu anki ayı senaryomuz bu arkadaşlar. Gelelim boğa senaryosuna. Umarım ki bu şekilde olur. Boğa senaryosunda az önceki söylediklerimizin tam tersi olarak fiyat buradan kendini yukarı çektiğinde artık şu ABC konusu, yani şuradan şu geldi. Şurada bir oyalandı. Bakın şu neydi? Çanaktan gelen, ya daha doğrusu en tepeden gelen uzak zirvenin tepesiydi. Buradan güzel bir momentum çıkışıyla beraber bunun ilk hedeflenmesi burası olacaktır. Şurası. 0.56 sent olacaktır. Hani onu da artı şu Elliott Impulse'un itme gücü. Burada daha da devreye girer mi girmez mi? Orası şuraya bağlı. Onun haricinde kama burada çalışmayabilir. Sayın balinalar düşürmek istemeyebilir. O zaman bunun tam tersi olarak da çıkışımızı buraya versek bile bunu zaten hedeflenmeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen hemen zaten 0.618 olan, yani 0.54 ila 56 arasında bir rakama konumlanabilir. Onun haricinde zaten burayı burada birazcık şurası bir direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Ama hani önü boş olduğu için net bir şey söylenemez. Şu 312 yani 0.50 rakamı tam direnç olarak önünde bir konu olmadığından hani buranın tam direnç olarak karşımıza çıkmayabilir. Ve buradaki olan kırılımın, şuradaki 0.38 olan kırılımın momentumuyla burayı hemen alt edebileceği kanaatindeyim. Ondan sonra diğer bir Boğa senaryosu da şu şekilde olur. Ne demiştik? Şöyle kocaman bir çanağımız var. Yani ta 28 Nisan'dan ta bu zamana kadar bize kocaman bir çanak yaptı bu. Hoş bir formasyondur. Çalıştığı konular da var, çalışmadığı konular da var. Kırılımımızı biz buraya koyduğumuzda buradaki hedeflenmeyi de arkadaşlar gördüğünüz üzere 0.7 ile 0.77 arasındaki bir banda oturabilir. Bu da bizim boğa senaryomuz. Umarım böyle olur. Şu an bir pozisyonum kendimde adada yok. Sadece şeyi bekliyorum. Ne derler? Şu C noktasını bekliyorum ben işin doğrusu. C noktasının tamamlanması konusunda kanaatim oluştuğu noktada bunda birazcık beklemeye alacağım kendimi. Buradaki takdir tabii ki size ait. Yani buradaki kırılım olursa eğer bu C noktası şuradan alıp buraya bunu indirme ihtimalimiz çok yüksek. Ondan sonra şuradaki oluşan formasyonlar dahilinde ya da durumlara bakacağız. Yani belki daha düşen bir kanal içerisine girecek. Oraları görmemiz lazım. Şu anki manzara bu arkadaşlar. Hani pozisyonlarınızı buna göre değerlendirin. Şurada tutunma ihtimali var. Yani buradan şöyle bir seyir halinde geçebilir. Şurada bir toparlayıp tekrar şurayı bir test edebilir. Zaten ondan sonra geriye dönüş olmayacaktır. Çünkü zaten buraya çıktığından sonra çıkarken zaten Bitcoin'in vermiş olduğu artma itiyle bütün altcoin'ler, itme gücüyle altcoin'ler zaten burada kendine yer edecektir. Şu anki bunları görüyorum adada. Hedeflenmelerimizi az çok anlamışsınızdır. Başka anlatacağımız konu, iki senaryoyu da bu şekilde konuştuk. Başka senaryo yok arkadaşlar. Şu anki kısa vadede konuşabileceklerim bunlar. Uzun vadede daha farklı şeyler çıkabilir. Ama işimiz şu an kısa. Çünkü herkes bir sezon beklentisinde. Ve hepimiz öyle beklentisindeyiz. Onun için vadelerimiz kısa. Onun için hep 1 saatlik, hadi maksimum 4 saatlik grafiklere bakıyorum. Hani uzun vade isteyenlere onlara bakarız, o ayrı ama şu an için zaten uzun vadeyi de pek kimsenin de işine geleceğini düşünmüyorum. Durum bu. Sorularınızı bekliyorum. Sormak istedikleriniz şeyler varsa tabii ki sorabilirsiniz. Başka bir parite gördüğümde tek tek tarıyorum. Gücüm yettiğince tarıyorum. Gitgide portföyü genişletiyoruz buradan. Hemen hemen bunları çoğuna hakimiz. Alarmlarımız kurulu. Bir gelişme halinde tekrar farklı emtialarda konuşabiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.